Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni PUBG Mobile Lite videosu karşınızdayım. Nasılsınız, siz umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bu videoya bir like atmayı, kanalıma değilseniz abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bu sizin bana vereceğiniz en büyük destek olur. Bugün sizlerle benden isteyen, uzun süre benden istenen şeyleri yaptım. Yani hesap tanıtımı yapacağım. Hızlıca fazla lafı uzatmadan başlayacağım. Bazı şeyleri hızlıca geçeceğim çünkü her şeyi gösterirsem bayağı bir sürecek. İlk önce şöyle lan ne ayarlara, şöyle profilimize giriyoruz ve düzenlemeden kısmından şöyle madalyalardan üstün başarım var, silah uzmanı var, beğeni meraklısı var, vicdani retçe, çorbacı, bir de kartal gözü. Son kaldı en üst seviye, o da 100 seviye ulaşmam gerekiyor. O da bayağı bir uzun süre sürer. Umarsız savaşçı, bunu da 50 defa klasik maçta başladıktan sonra ne çanta, ne yelek, ne de kask kullanmadan yani kazanmak gerekiyor 50 defa. Ben bunu 4 defa başardım. Daha da yapmadım. Bu da bir de tekli maçında yapmamız gerekiyor galiba. Yok, tekli maç. Evet, tekli maçındaydı ya da şey maç fark etmiyordum. Koleksiyoncu da 300 tane destans, yani 300 tane set, yani fark etmez. Şöyle bir oradan göstereyim ben bunu en iyisi. Bir de ilk önce şöyle avatarlarda bunlar var. Bu diğerler bu dükkan, ikisini dükkandan almak oluyor, diğerleri olmuyor. Şöyle gümüş olsun, altın olsun, platin, elmas, taç, as, fatih çerçeveleri de var. Klandan alınan 3 tane çerçeve de var. Sezon 15, sezon 6 çerçevem de var. Daha çerçeve yok. Sezon gelecek 17. sezonda Fatih çıktığında onun da çerçevesini alacağım Allah'ın izniyle. Burada görevlerden bir göstereyim onu. Madalyalardan koleksiyoncu. 300 tane kalıcı giysiler elde et. 20 kalıcı paraşüt elde et. 50 kalıcı silah kaplama elde et. Bunlar tamamlandı sadece. 78 tane set kaldı. 78 değil. Evet 78 tane set yani giysi kaldı tamamlamak için. Onu da yakında alacağız. Şöyle envanterimize girelim. Şöyle ikinci buradan bu set var. Bir üçüncü de böyle göstereyim. Burada da bu set var görmüş olduğunuz gibi. Ben ikinciden devam edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi şu video izleyerek sandıklardan kazanılıyor. Ben de bunda 3 tane var. Görmüş olduğunuz bu da Vinapas. Çoğu buradaki Vinapas setleri. Şöyle sinek valesi seti bu. Ben buna daha çok neydi lan onun ismi? Allah unuttum. Neyse şöyle hızlıca geçelim. Görmüş olduğunuz şöyle setlerimiz var. Bayağı bir uzun sürecek.
Kaç tane set var lan sayacağım bir. En sonunda da bunları bir sayalım. Bir bakalım. Hakikaten kaç tane var bilmiyorum. Merak ediyorum. Şu görmüş olduğunuz gibi dükkandan aldım. 7 gümüş parçacığı aldım. Bunu da şu gümüş şu anda gösterdiklerim dördü de oradan aldım. Şu video izleye kazandım onu. Bu da Winner Post. Yoksa çaktan mı kazanmıştım ben bunu? Bu çaktan kazandığım bu set. Bu da o zaman 90 BC almıştım ben bunu. Bu da dükkanda gümüş parçacığı aldım. Bunu hatırla. Bu da Winner Pass'tan sanırım. Bunu da gümüş parçacığı şu anda. Bu da gümüş parçacığı, bu da gümüş parçacığı. Kalanları bu Winner Pass, bu sezon seti lan bir dakika. Bu seti ben sandıktan çıkartmıştım. Bunlar Winner Pass, Winner Pass. Bu nerede? Bu da sezon idi sanırım galiba. Şu bu da nereden? Bu da evet sezon 10 seti bu. Bu da sezon seti. Bunu 90 BC almıştım dükkandan. Başka burada farklı bir şey. Böyle hızlıca geçeceğim yoksa vakit yetmez. Bakalım bakalım. Burada da farklı bir şey yok. Şöyle başlarımızdan böyle göstereyim hızlıca görmüş olduğunuz bir tane destansı var. Bu da çaktan 10 BC'ye çıkartmıştım. Başka burada şöyle bir hızlıca geçelim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Yani yine pas olsun, sezon olsun, öyle hepsi bir karışık var burada. Başka maskelerden çok fazla bir şey yok. Böyle giysilerden böyle görmüş olduğunuz gibi. Ayakkabılara geçtik. Kasklardan bayağı var. Güzel. Güzel bir kask. Yani çoğunu kullanmam. Yani hepsi de Winner Pass kaskı. Şöyle görmüş olduğunuz çanta desenlerimiz var. Şu an en altta görmüş. Şu an şu çanta arkadaşlar Winner Pass açmadan önceydim. Bir defasında sezon kaçtı Winner Pass hatırlamıyorum tam olarak. Ama orada en üst sıralarda gelmişti. Herkes alabiliyordu. Kışta gelmişti ismine bakılırsa. Yani o zaman ilk çanta desem buydu benim. Oğlum bu çanta desem öyle bir mutlu olmuştum ki uçuyordum, havalardaydım. Şöyle görmüş M24 desen 3 tane desen var. Biri sezon, ikisi Winner Pass desenlerim. Şu AVM deseni sezon AVM deseni, sezon kaçtı hatırlamıyorum. Buradan da bakabiliriz ama fazla göre iki tane kar 90 deseni, 8 desenimiz var. Otomatiklerden şöyle AKM 2 tane desenimiz var. M16 bir tane, Scarlet 3, M4 2, Groza 1, AUG 1, Gıbızı 1, M762 1, MK47 de yok. Keskin nişancı gösterdim. Oto keskin nişancılardan SKS'de 3 tane var. İkisi Winner Pass, biri sezon. VSS'de 2 tane var. O ikisi de sandıktan süresiz çıkardım.
Yani burada şanslıydım. MK var, Mini 14 yok, Silver yok. Bu iki tane var. Bunu niye getirdiler bilmiyorum. Hiç kullanmıyorum da. Yani yok da bu silah, ancak altı sarısı ormanda var bu sadece. Şöyle görmüş olduğunuz UMP deseni iki tane var. Vektör iki tane var. Alttaki vektör deseni sandıklardan, hangi sandık hatırlamıyorum ama sandıklardan çıkarmıştım ben bunu. Thompson iki tane var. Biri sezon, biri Vinepas sandığından çıkarmıştım. Şu anda kullandığım desen Vinepas sandığından çıkarmıştım süresiz olarak. Şöyle görmüş olduğunuz iki tane bizon var. MP5K galiba o silah deseni sonradan oyuna geldiği için hala bunun deseni gelmedi ama gelse çok iyi olur. Güzel, iyi bir silah. İkili pompalı da yok. Bunda var bir tane desen, SNK'da var zaten, olması iyi olurdu. Ama gelmiş, ne yapalım. M249'da bir tane var. MDP'de ise bir tane var. Bu da sezon sezon diyorum. Vinepas sandığından süresiz olarak çıkarmıştım ben bunu. Güzel bir şey desen bu tabancalarda hiç yok. Yakın dövüş silahında bu da video izleyerek çıkarttığım bir desen. Levyenin deseni. Bir de son olarak tavalar. Tavalarda görmüş olduğunuz gibi böyle var. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane desen var. Güzel. Biz keskin nişancı silahımızı alıp diğer şöyle araç desenlere bakalım bir. Oğazlardan görmüş olduğunuz gibi kaç tane var lan? 2, 4, 6, 7 tane deseniz var. Görmüş olduğunuz güzel bir desenler. Hepsi de Vinapas deseni. İlk desenim şu anda görmüş olduğunuz. Yok lan, bu değil. İlk desenim hangisiydi lan? Lan. Galiba buydu. Yoksa bu muydu lan? Evet, bu olması gerekiyor iki desen. Vallahi hatırlamıyorum. <laughs> Arkadaşlar hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum. Ama benim kullanmayı sevdiğim bu. Çok güzel duruyor desen. Bir dakika, şu ekran kaydı şu diğer tarafa alalım ben. Siz bunu ekran kaydını görmüyorsunuz. Ben görüyorum. Çünkü ekran kaydı böyle. Telefonun kendi ekran kaydı bu. Evet, şöyle bir araç sezon var. Yani sedan. Bu böyle. Bu da böyle güzel. İlk desenim benim galiba buydu. Evet, buydu benim ilk desenim. Yanlış hatırlamıyorsam yani. Motosikletden tekli motosiklet. Bu siyah olan var. Bir bu var. Bir de bu. Kırmızı olan korsan değil mi bu? İki kişilik motosiklet. Yavru mürekkep balığı. Ha, yavru mürekkep balığı diye isim. Ama ben bu siyah olanı tercih ediyorum. Çok güzel bir desen değil mi arkadaşlar? Harbi efsane bir desen. 3 üçlü motosikletlerden şu var. Bir de bu var. Noel. Değil mi? Hediye motosiklet. Sepetli. Noel'e ait bir gelmişti galiba. Bir de böyle bir tane var. Yani ben kullanmak sevdiğim bu kırmızı renk. Kırmızı renk en sevdiğim renklerden biri. Lan bu kulaklığım niye çıkıyor? Heh.
Şöyle bu desenimize bir bakalım. İki tane bu deseni var. İkisi görmüş oldunuz ama ilk deseni bu ve bunu çok seviyorum. Bunu da kullanıyorum her zaman. Lan bir dakika. Şöyle emojilerimize gelelim. Şu görmüş oldunuz. Şu emoji var. Hadi başlayalım emojisi. Motor kraliçesi Sara için özel emoji. Ne? Yani şöyle bir hadi buna yoğunlaşalım emojisi, zafer sarhoşu diye bir emoji. Vurma emojisi. Güçlü dalga dansı, dans daveti, kas göstericisi, gösteri, ayaklarını yere vur, PUBG tarzı adımlarımdan gözünü ayırma. Niye ayırayım? Öpücük, kafa sallama, toz duman emojisi, toplanma alanı dans, toplanma alanı dansı, zıpla zıpla zıpla, paraşüt heyecanı kurtlarını dök. Yani bayağı bir sandalyeden düştüm. Güzel bir emoji, böyle emoji var. Hızlıca geçelim ya, bittim ya, yoruldum. Bayağı bir yoruldum. Böyle. Geri kalan 4 tanesi verilen. Uçak desenlerden bu 4-5 tane var. Uçak deseni bayağı bir uzun zamandır Winapas'ta gelmiyor. Niye bilmiyorum. Şöyle görmüş olduk. Böyle bir desenler var. Bu ne? Eğlenceli yılbaşı kaplaması, pikselli kale kaplaması, siyah köpek balığı kaplaması, iskelet el kaplaması. Ben bunu çok daha çok seviyorum. Yani deseni daha güzel, çok güzel duruyor. Karabasan uçak kaplaması ismi. Paraşütleri de böyle. Tam kaç tane var? 3, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, yani 34, 33 tane paraşüt deseni var. Güzel. Bir bakalım şuradan. Başka burada gösterebileceğim bir şey yok. Bir de şöyle bir şey. Ben Winapass sandıklarını biriktiriyorum. Şöyle 3 tane 1 var. 3, 9 tane 1 var. 1 tane 1, 4 tane 1. Yani bu dördü de her farklı bir Winapas'ın sandıkları. Bu bir tane olan da şu anki Winapass sandığı. Yani bunu bayağı bir biriktikten sonra bunları bir sandık açılımı yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bir süresiz bir şey çıkaracak mıyım? Diğerlerini hatırlamıyorum. Ne vardı? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Açtığımızda göreceğiz. Yani sürpriz olacak bana da. Bir de kaç tane setimiz var bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. Yani bu da eli 70 tane setim var yani güzel.
Yani başka bir şey kaldı mı bir bakalım. Başka bir şey kalmadı burada tanıtım yapılacak. Profilden gösterdim. Her şey değil mi? Yani başarım puanı 2905. Yani güzel. Bunu. Tamamdır. Bir dakika şöyle. Bir de popülerliklerinizi attığınızda, yani atan olursa ben en son atanlara popülerlik atıyorum geri o tekrar olarak. Bunu da bilirsiniz. Başka var mı? Yok. Bunu dün atmıştım ben. Yani başka farklı yeni bir şey yok. Yani çok popülerlik <laughs> atan yok bana. O yüzden şey yapmayacağım. Neyse bu videonun sonuna geldik. Umarım. Ne oldu lan? Ha. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ne oluyor lan? Ha tamam şimdi. Bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani hesap tanıtım bu kadardı. Başka bir şey tanıtmadığım bir şey yok diye hatırlıyorum. Eğer sizin görmek isteyip de benim göstermediğim bir şey varsa onları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben de onları gösteririm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.